Merhaba, bugün şeftali suyu yapıyorum. Yani şeftali konsantresi kış için. Şimdi yaklaşık 10 kilo şeftaliyi güzelce yıkadım. Şimdi kabuklarını soyacağım. Şeftalileri güzelce soydum. Şimdi küçük küçük doğruyorum böyle içindeki çekirdeği çıkartıp. Şeftalileri küçük küçük doğradıktan sonra şimdi üzerine 3 su bardağı toz şeker koyacağım. Toz şeker oranı 3 su bardağı tam ideal oluyor ama daha az şekerli isterseniz ya da şeftalinin şeker oranına göre ya da damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz şekeri. Şimdi ocağa alacağım, kaynatmaya bırakacağım. Şeftalilerin üzerine 2 su bardağı su ekledim. 3 su bardağı şeker, 2 su bardağı su. Kaynamaya bıraktım. Diğer tencerede öyle. 10 dakika kadar kaynasın. Blender'dan geçireceğim. Meyveler güzelce kaynadı, yumuşadı. Şimdi blenderla iyice pürüzsüz olana kadar çekeceğim. Güzelce blenderdan geçirdim. İyice pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Şimdi artık kavanozlara dolduracağım. Şeftali sularını kavanozlara doldurdum.
Bu meyve suyun konsantre olduğu için marmelat olarak da tüketebilirsiniz. Yapanlara afiyet olsun.